Baba akşam oldu hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana, ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse, prosedüre uyalım o zaman. Ee, yok, var orada ayakkabın, yeni ayakkabı falan yok sen. Maaş yatınca alacağım dedin ya sen. Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle. bir şey. Ya hep böyle yapıyorsun, her seferinde aynı şey yapıyorsun. Güzel ne çatışma ya. başladı. Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi? Evet, alacağım. Alacağım. <laughs> Sen niye bu çocuğu her dedin? Yo hep senin önden baban çımarttı bu çocuğu. Torunum diye verdiler, verdiler önden sonra. Ne dememize çıktı. şimdi ne isten oldu. Anne babayı konuşur. birbirine düşürme görevi. Tamam, okey. Devam edelim. Ne yapıyorsun? Her seferinde! Allah belanı! Böyle okuma isyan, <laughs> tamam. Keşke senin babanın oğlu aptal al eri! Tamam. Aptal! Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Aa! Kendini paralamak. <laughs> <da. gülüyor> <laughs> <laughs> i̇şte heves kaçtı tamamdır. Hadi gidip alalım. Bu saatten sonra ne <laughs>